Ankara Alışveriş Festivali görkemli gösterileriyle sürüyor değerli seyredenler. Festivalin bugünkü bölümünde Türk Yıldızları Mogan Gölü'nde başkentlilere muhteşem bir gösteri yaptı. Çelik kanatlı Türk kuşları gösterisi nefes kesti.
Geliyor. Hudutların ötesine nam salan gökyüzünün akıncıları.
Havada öyle hareketler yaptılar ki
Şimdi
izleyenler gözlerine inanamadı. Kimi zaman heyecan,
gerçekten muhteşem.
kimi zaman az da olsa korku vardı. Ankara Alışveriş Festivali coşkusu başkent semalarına böyle taşındı. Türk Yıldızları muhteşem gösterilerini Mogan Gölü'nde Ankaralılar için sergiledi. Çelik kanatlı Türk kuşlarının muhteşem gösterisine Ankaralıların ilgisi yoğundu.
Olmayanlar eller havaya. Tempo lütfen. Alkış lütfen destek.
Gösteriyi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek ve eşi Nevin Gökçek de izledi.
Tepe noktasını geçişi takiben yıldızlarımız
Yeni yüzüyle ilk gösterilerini yapan Türk Yıldızları havada nefes kesti. Gösteri Ankaralılardan tam not aldı.
Alkışlarınız için geliyor efendim.
Ve Mısır'ın yeni devlet başkanı Muhammed